Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber kasa açılımı yapıyoruz. Bir abimiz dedi kasa Reko'dan kasa biriktirdim, gelsen aç dedi. Abi bu arada teşekkür ederim, hoş geldin hepiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bakalım, ben de sizde ilk defa göreceğim. Bakalım neler biriktirmiş abimiz. Abi basayım mı? Abi bunlar ne? Karakter 5, ikincilik kasası 1, Efsane şampiyon kasası 1, Fatih kasası 1, üçüncülük kasası 1, Destansı Kasım kasası 6, Efsane Kasım kasası 11, Padişah kasası 9, Kasım kasası 8, Vezir kasası 8, Eğlence sezon kaybeden kasası 14. <laughs> Bu eski de değil miydi abi ya? Eğlence kazanan kasası 18. Arkadaşlar 3 tane abi kardeşim, 2 tane kardeşim var, bir abim var. Bakalım onlardan sunucu isteyeceğim. Hangi sunucularda açayım? Abi sen söyle Enes abi. Sen söyle.
71.
71. Bakalım nerede 71? Arkadaşlar kutulardan başlayayım o zaman. Kasalara gel. Şu vezirden bir başlayalım bakalım. 2.500 ZP. Bir tane daha açalım. Vendetta siyah susturucu garantili deste. Evet Fatih kanka senden alalım.
Kanka bir de 31'den gidelim.
31'den gidelim. Hangi kasayı açalım? Senin için Kasım kasası açacağım Fatih. Horoz garantili deste. Yıldırım garantili deste. Bu desteler dursun bir kenarda. Alperen kankam sen hangisini de istiyorsun?
Kanka sunucu 10'da aç. Destansı kasası. Destansı kasa gel. Sunucu 10'da.
Tamam, bir destansı kasamız var. Avuk geldi. Hadi bir daha açtım, sana kıyamadım. Galaktik çıkartma garantili deste. Evet. Bir de ben açayım kendi sunucumda.
Olsun.
Sunucu Konya alacağım. Konya'dan alacağım. 42'ye. Fatih kasası mı açsam? Dur bir dakika. Destansı bir de ben açayım ya. Galaktik. Galaktik alt eklenti. Arkadaşlar başka Enes abi senden alalım. Enes abi.
47.
47.
47.
Tamam. 47'den aldık. Ne açalım?
50'den gidelim.
Hangi kasa istersiniz? Hangi kasa? Abi.
Destansı Kasım aç Arda ya.
Şu, kullan diyorum. Galaktik ön eklenti garantili deste. Abi şöyle benim bir bugum var. Şöyle deneyelim. Destansı galaktik. Son bir. Hadi bakalım. Terminator anahtarlık garantili deste.
Arkadaşlar.
Güzel. Evet Fatih kankam, sıra sıra gidiyoruz.
Kanka 52'de aç ama şey aç. Fatih kasasını aç.
Ondan bir tane var. Tamam hadi. Ondan bir tane açıyorum. Aga bugün yine deneyelim arkadaşlar. Bak şöyle şöyle yapacaksınız. Şöyle basacaksınız. Şöyle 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 şöyle. Şöyle sıra getirip kullan diyeceksiniz.
25.000 XP ve level atladı. Enes abimiz 5 günlük şey tak. Seviye 2. Tamam, 54 seviyesin abi. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Evet.
Tamam.
Alperen kanka senden alalım.
7 de aç kankam, 7.
Tamam, 7'de. 7'de ne açalım? Hangi kasa?
Destansı kasadan o açtığından.
O bitti. O bitti.
Bitti mi? O zaman efsanevi desen kasa, efsane kasadan aç.
Tamam, bir tane açtık. Abi şöyle çöpleri bir bitirelim. Şöyle bir çöpleri hızlıca bitirelim. Gelince sezonu. TP kasalım biraz. Abi şöyle de biraz da kullan diyelim ha. Abi en yüksek 5000 var ver ya oyun. Abi iyidir. Hepsini şurada bir çöpleri bitirelim, ondan sonra en iyilerine geçelim. Olur mu arkadaşlar? Abi bunlar ne? Bitmiyor, bitmiyor. Hadi son kaldı. Tamam. Şimdi ne açalım? Efsane Kasım kasası açtık. Arkadaşlar Kasım kasası istiyorum. Kendime istiyorum. Şurada. Cehennem garanti deste. Bir tane daha güzel bir deste istiyorum. Mekatronik garantili deste. Evet Enes abi senden alalım. Neler istiyorsun? Hangi sunucu? Hangi deste? Kasa işte. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Sunucu 11'de aç Arda.
Evet abi. Hangi kasa?
Kasım kasası varsa onu aç ya. Kasım kasası.
Kasım kasası iki tane abi sana yolda geliyor. XP arttırıcı %30 bir günlük. Bunlar ne abi? Abi %11 11. sunucu <laughs> şey çıktı. <laughs> Çaktırmayın. Evet Fatih senden alalım. Fatih. Alo. Ses geliyor mu kanka?
Sunucu mu söylüyorum kanka?
Evet. Evet kanka.
Rekabet sunucusunda aç kanka.
Rekabet sunucusu. Arkadaşlar bu arada 130 aboneye son bir abone kaldı. Arkadaşlar kanala abone olup 15 like üzeri gelmesini bekliyorum bu videoya. 15 like atın. Aşağıda Discord linkimiz var. Siz de bizlerle beraber video çekmek istiyorsanız herkesi bekliyoruz. Hangi kasa kanka? Padişah var, efsane var, üçüncülük Kasım kasası. Vezir kasası. Hangi kasa? Sesim geç mi gidiyor? Alo, ses gidiyor mu? O zaman arkadaş
Fatih'in şu an mikrofonu kapalı da aç istediğinden birini ya.
tamam. O zaman 6000 ZP, 5000 ZP.
Padişah aç istersen.
Alper senden alalım kanka. Onun bir sorunu var galiba. Abi ses gelmiyor galiba. Neyse abi bu kez sunucu 85'ten geliyor.
Yok, ses geliyor. Alper çıktı sunucu kanaldan.
85'te Fatih kasayı açtım. 6.5 bin. 4000 XP. Arkadaşlar efsanevi kasımı açacağız, unutmayın. Abi şöyle gidelim. Sunucu 32'de açalım. Tek tek açıyorum. Hangi sunucularda? Efsanevi kasım kasası açtım. 7 günlük hızlı çıkartma. 7 günlük M4.
Ejder altı eklenti. Neon ön eklenti garantili deste. Güzel güzel şeyler geliyor. Sunucu 40'a geçtim.
Güzel bir şey çıkmadı bence.
Güzel bir şey istiyorum. Şu Enes abime kıymadan yıldırım garantili deste. Mekatronik garantili deste. Abi şöyle ZP'yi basalım artık sana. Şöyle basalım abi. Yok abi şöyle yapalım. Bakalım. Bu sunucu çok çıktı. <laughs> Baturel'de biraz düzgün gibi düşünüyorum kendime ha. Vay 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 vay, destelere bak. Bunları abimizden bırakalım arkadaşlar. Neon alt eklenti garantili deste.
Arda, kasaları bitirdin mi Arda?
Daha bitmedi abi.
Aç hepsini ya. Desteleri de aç.
Abi hangi sunucu istiyorsun? Senden sunucu alalım.
44.
44. Biraz da 44'ten açalım arkadaşlar. 2.500 ZP. Vezir kasası güzel bir şey bekliyorum. Hadi. 2.500 ZP. Başka abi, başka sunucu söyle. Senin sunucu çöp çıktı. Gaziantep abi, Gaziantep'in plakası neydi?
7'de açsana Arda.
Abi, 27'de açalım o zaman.
27.
Enes abinin vezir kasası biraz patlattı. 2000 2.500. Padişah'tan abi güzel bir şöyle var ya, 500 bin çıksa var ya hayat kurtarır. <laughs> Çok istedik ama. Enes abi. Abi ben ZP'leri söylemiyorum. Arkadaşlar siz göreceksiniz. Şuraya bakın.
Pek güzel bir şey çıkmadı herhalde ya.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Enes abiye sürpriz olsun, bunu söylemeyeceğim. Biraz merak etsin, içinde kalsın.
Tamam.
<laughs> Abi hiç mi merak etmiyorsun?
Yok.
<laughs> Adam içinde merak yok.
Kuantum mu geldi?
Sunucu 33'te açacağım abi. Abi şöyle bir destelere bakalım bakalım.
Kuantum mu geldi Arda? MPT falan.
Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Abi
Tamam.
ben karışmıyorum oralara. <laughs> Arkadaşlar like'ları alalım. Like'ları bir alalım. Coşsun bu video. Coşsun. Tamam ya, bitti.
Arda deste kasaları bitti mi?
Yok, kasalar bitmedi. Şimdi eski Reko kasası bitti. Şimdi gideceğim. Sunucu 85'e gireceğim. 85'e girdim abi. Efsane kasım kasasını patlatıyorum. Deste çıkıyor ha bundan da.
Kaç tane var Arda?
2 tane kaldı.
Tamam aç.
Abi benim de 85'te ne iyi şeyler varmış ha. Efsane şampiyonu açtım. Üçüncü kasası açtım. Hadi bu benim maymuncuk bedava olsun. Şu karakterlerden sınırsızımız yok mu ya? Bir sınırsızımız yok mu ya? Abi ya hep aynı geliyor. Şans şans buga girdi. Helal. Sonuncu da
Hepsini bir günlük mü verdi ya?
terbiyesiz ulan. <laughs> Abi şimdi şunu bırakalım Enes abiye yoksa öbürlerinden mi açalım? Şöyle Vedat'ta siyah açtım.
Arda aç hepsini ya.
Mehmetçik vuruyor, Vendetta susturucu siyah. Güzel. Abi destansımız yok mu ya? Fatih'e yıldırım çıkartma. Bir tane daha açtım. Hadi bir destansı. UMP 45'e yıldırım susturucu. Abi şöyle bir sunucu değiştireceğim. Eğlence modunda hiç kimse açmamıştır diye düşünüyorum bu ara. Horoz'dan bir destansımız var mı? M4'e horoz desen. Bayağı iyi. Hadi bir destansı. İki efsane. M4 A1 Neon gizleyici Desert Eagle'da Osmanlı lazer. Neon alt eklentiden bir destansı ver ya bari arkadaş. Hadi be. MPD 76 ise neon kırmızı lazer. Şunu 5 bekleyin. Hadi. Sukuta Mekuto'nun dürbün. Enes abi ne istiyorsun? İçinden ne geliyor? Enes abi.
Kar 98 Kuantum susturucu.
Oh. Abi o kadar sunucu açtık hadi ya. AK-47 Mekatronik var mıydı abi?
Hatırlamıyorum ya. AK'yi pek kullanmadığım için.
Bakalım bakalım. Arkadaşlar siz de bana kasa açtırmak istiyorsanız herkese bana söyleyebilirsiniz. Yokmuş abi. Öf, AK'ye bak. Neyse. Aynen biz devam edelim. Terminator anahtarlıktan geçelim. Güzel bir şey ver. DSR1 Terminator anahtarlık. Cehennem ne istiyorum? Abi kuantum ver artık ya. M468 cehennem. Ama bir desans ver artık. Abi bugün MP7 Vendetta grafiti susturucu. Yeter la. Çıkartacağım artık. Bıktım. Bıktırdın Zula, bıktırdın. MPD 76 Ejder Süngü. Bayağı iyi. Zula delirtme beni hadi. Abi yeter artık. Bugü deniyoruz. Bu deniyoruz. Evet. P90'a ejder desen. Evet bakalım.
Bakalım Atlantis desen geliyor. Bas bakalım. Bakalım ne geliyor. M9 uçarı Atlantis desen. Bakalım. Full şimdi Atlantis'imiz var. Aa, Galaktikmiş. Ben yanlış yazmış, kusura bak. Galaktik ön eklenti garantili. Hadi güzel. M6 level'ci kırmızı. Enes abinin galaktiklerle dizelim bakalım. Alt eklenti açıyorum. Hadi bakalım. Fatih Galaktik Mor. Arkadaşlar ben bu sunucudan bir ayrılayım. Bu sunucu sıktı beni.
Arda, şu an kasa kaldı mı?
Efendim abi buyur. Kasa bitti abi.
Deste?
Desteleri son 3 kaldı. Son 2 kaldı.
Tamam, onlar da aç.
Avuk avuç galaktik kill sayıcı.
Güzel.
Bakalım. Hadi Allah'ım bir kuantum güzel bir kara gelsin. UMP 45 kuantum mu? Yapma be Zula. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.